Evet, şimdi Diyorlar şiirini okuyacağız. Yine Orhan Seyfi'den devam ediyoruz. Ee, diyorlar. D, Y, Y, Vav, R, L, R. Bakın diyorlar, diyorlar. D, Y, D okuyoruz. Diyorlar. Ee, buraya bakıyoruz şimdi. Arkadaşlar bakın başta hemze var. Hemze neydi? Başta olursa E okutuyordu. Mesele, teselli gibi kelimelerde vardı. Tesis gibi kelimelerde vardı bu. Hafif bir hece vurgusuydu. Fakat burada başta olursa şu şekilde hemze Y yazacak gibi gelip üzere böyle bir işaret çekip yaparsak bunu arkadaşlar E okuyacağız genelde. Yanında vav olursa da Ö okuyacağız. Burada ölmek fiili var. Bakın öl, vav var yine ölürsem. Ölürsem. Hemze baştaysa elif gibi düşünüyoruz. Okey. Burada da aynısı. Elif, vav. Ölürsem yazıktır. Bakın yazık kelimesi. Yazık. Yazık. Yazıktır sana kanmadan. Ölürsem yazıktır sana. Sen, kef, sena. Burada da nazal neyle yazmış? Elif var. Sana diye. Sana kan. Bakın kaf. Nun burada şu ucu. Kanmadan. Kollarım ya da kullarım da olabilir. Bu iki okunuş var. Kullarım desek kullarım bu boynu, ha kollarım olacak arkadaşlar. Çünkü burada bakın ikinci kelime ne? İkinci kelimeden çıkarıyoruz. Boy. Bakın B O ya da B U boynun olmayacağına göre boynunda. Kullar olmayacağına göre birincisi de kollarım boynunda. Boynunda. Boy, boynu buraya kadar doğru yazmış. Bakın nuna kadar. Sonra devamında kefle nınk ekini tasviren yazıyor arkadaşlar. Halkalanmadan. Bakın halka kelimesini görüyorsunuz. Halkalanmadan. Kollarım boynunda halkalanmadan. Bir günüm, bir günüm geç. Geçmiyor. Bakın G, Ç, M var şurada tepecik. Yor. Seni anmadan. Bakın elifin üzerinde met varsa her zaman A okuyorduk. <coughs> Anmadan.
Derdi ki. Der, derdin, derdine. Derdine katlandım. Arkadaşlar buradaki ki olarak okumuyoruz. Onun derdine ya da senin derdine anlamında. Derdine. Bakın dert kelimesi. Dert, derdine, derdine. Katlandım. Katlandım. Hiç. H Y Ç, hiç. Usan. Bakın usa. Buraya kadar usa. Usanmadan. <coughs> Diyorlar. Başlık. Diyorlar. Gül ya da göl. Devam edelim. Bakalım. Göl olmaz. Ateş yanmaz. <coughs> Kül de olabilir. Diyorlar. Kül olmaz, ateş yanmaz. Gül ölmez. Arkadaşlar bu kül olmaz, ateş yanmaz. Bakın bu ne kadar karmaşık görüyor musunuz? Gül okunabilir, kül okunabilir, göl okunabilir. Bu da işte maalesef işin zorluğu. Bağlamdan çıkaracağız. Burada bu metne bakmadığım için tahmin yürütüyorum. Küldür mantıken. Kül olmaz. Kül olmaz, ateş yanmadan. Kül olmaz, ateş yanmadan diyor. Evet, mantık bu şekilde. D, kef var, Y var, Z var. Ne olur? Degiz diyebiliriz, dekiz diyebiliriz, dekizler. Dekizler diye bir kelime var mı? Yok. Ne diyoruz buna? Bunu nazal neye düşünüyoruz? Denizler. <coughs> Deniz kelimesi her zaman kefle yazılır. Bunu unutmuyoruz. Bir kuraldır. İmla geleneği. Denizler durulmaz. Bakın duru, devav, du, dü, do okuyabiliriz. Ne okuyacağız? Durul, durmak desek durulmaz. Bakın la burada iniyor. Şurada M var minnak. Durulmaz. Denizler durulmaz. Dalgalan. Bakın dalgala. Dal. Bakın D, Elif, A. Dal, lan var. Dalga. Lanmadan. Çünkü madan ka. Madan redifiyle gidiyordu. O sebepten dalgalanmadan diyoruz. Denizler durulmaz. Dalgalanmadan. Devam ediyoruz. Daha bitmemiş. Son mısraya geldik. Evet. Son kıta galiba. <coughs> Saadet. Bakın. Şu kelimeye bakın. <clears throat> Sin var. Ayn var. S A desek saadet. Saadet. Saadet kelimesi. Saadet kelimesinin yazımı da sa sonra ikinci A şapkalı kesme işareti. Yok. Kesme işareti şapkalı A det yazıyoruz. Bu kesme dediğim şey de ayının gösterilmesi transkripsiyonda. Saadet benziyor.
Saadet benziyor boş. Saadet benziyor boş bir seraba. Bakın bir seraba. Yani bir hayale benziyor. Saadet benziyor boş bir seraba. Düşüyor. Devav şuyor. Düşüyor her seven. Gönül gazaba. Düşüyor. Bakın düşüyor okuduk. Düşüyor her seven. Gönül kelimesine dikkat. Gönül kelimesi böyle yazılır. K, vav, sonra yine kef, yine lam yazılır. İkincisi nazal nedir? Türkçenin en eski çekirdek kelimelerinden birisidir gönül kelimesi. Yazımı da bu şekildedir. Gönül, gönül, gönül diye derler Anadolu'da. Köngül eski Türkçedeki halidir. Bu yüzden kefle yazılıyor. Yani böyle bir damaktan çıkan bir neyle telaffuz ediliyor. Fakat biz bu metinlerde tabii ki gönül diyeceğiz. Standart Türkiye Türkçesini esas alıyoruz. Gönül, gazaba. Gel, bakın kef var. Kef, L, altta M var. Gelmiyor. Gelmiyor. Çekilen, çekilen dertler. Bakın dertler hesaba. Hesap kelimesine dikkat. Hangi elle yazılmış? Yazıyoruz, unutmuyoruz. Hesaba. Diyorum. Diyorum. Sebep. Bakın S B B sebep. Arapça kelime. Sebep ne? Bu ızdıraba. Bakın. Sebep ne? Bu elif var, Z var, T var, R var, A var, B var. Ne yapıyorduk bunu? Elif'i. Izdırap. Bu Z, zat harfini, sat, dat, dat harfini hatırladık. Dat harfi hem D sesini hem de Z sesini temsil edebiliyordu. Bakın burada ızdırap kelimesinde Z sesini temsil etmiş. Fakat darp anlamına gelen, bugün darp, darp etti, darbe gibi kelimelerde kullandığımızda da D, an, D şeklinde kullanılabilir. Burada şimdi ızdırap, ızdıraba. Baştan okuyorum mısrayı. Diyorum sebep ne? Diyorum sebep ne? Bu ızdıraba. Diyorlar. Gül olmaz. Ateş. Evet, yine aynısı. Diyorlar. Kül olmaz. Ateş yanmadan. Kül olmaz. Ateş yanmadan. Aynısı yukarıda geçen, o yüzden hızlı geçiyorum. Denizler. Denizler durulmaz. Bakın durulmaz. Dalgalanmadan.
Orhan Seyfi. Orhan Seyfi görüyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben video atmaya devam edeceğim. Ee, bu şekilde metin okumaya sizlerle beraber. Umarım izlersiniz ve kanalı geliştiririz, genişletiriz. Daha ileri seviye metinleri, metinleri de birlikte okuyabiliriz. Ee, abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. İyi günler dilerim.